Kübra'nın suretine koyalım. <laughs> Olur mu? Bir tripoda bir telefon kamerasına yenileceksiniz. <laughs> Üflemek şart mı diyorum. Evet diyor. <laughs> Japon kirpik yapıştırıcısı.
Makyajı gösteren kirpik. Biz daha makyajı gösteren bir kirpik görebildik.
Görmedim. İlk kez biri dedi ki bu makyajı sana yaparım ama senin göz yapına uygun bir şekilde yaparım dedi.
Herkese yeniden merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün arkadaşlar Sultanbeyli'deyiz. Burada bir kuaföre geldik. Çok güzel bir makyaj isteyecek. Bakalım eğer kabul ederse şöyle de koyalım.
Bana yapılacak.
Pardon, bana
Kübra'nın suretine koyalım. <laughs> Olur mu?
koyalım şöyle. Çok tatlı pembe bir makyaj.
Çok tatlı, çok sevdiğim bir makyaj.
İnşallah olur.
Evet.
Bakalım başımıza neler gelecek.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduysanız, Instagram'dan da takip ettiyseniz haydi videoya geçelim.
Evet, yine vücut losyonuyla.
Evet, vücut losyonu.
Influencer olsaydım tanırım yani. Ben sosyal medyayla çok fazla ilgilenen bir
<laughs> Influencer olsaydınız tanırdım sizi dedi ama tanımadı.
Sosyal medyayla çok ilgileniyorum dedim. Ama belli ki garibim TikTok'ta çok <laughs> gezmiyor. Çünkü mutlaka bizi görürdü TikTok'ta gezseydi.
Evet, aslında TikTok'ta da geziyorum dedi yani. TikTok'ta bizi görmemesi çok manidar yani.
Dikkat etmemiştir belki.
Çünkü TikTok'ta bizim inanılmaz bir izlenmemiz <laughs> var. Bu arada ilk kez biri dedi ki bu makyajı sana yaparım ama senin göz yapına uygun bir şekilde yaparım dedi. Hani burada göründüğü gibi durmayacak dedi. Ve öncesinde yüzümü yıkattırdı bana. Yüzünü yıkayalım, temiz bir şekilde başlayalım dedi. Bu çok önemli bir şey bence.
Evet, ilk defa senin göz şeyine göre yapacağım dedi. Ben de orada şaşırdım.
Evet, yani bugüne kadar yaptırdığımız tüm makyajlar içerisinde ilk defa böyle bir şey duyduk.
Bu arada kız nasıl çitlenbik, nasıl tatlı. Böyle var ya görseniz.
İşini çok severek yapıyor.
Evet. Şeyleri de güzeldi. Hani malzemeleri de güzel, kaliteliydi.
Malzemeleri falan.
Ama pigmenti çok güzeldi. Bak şimdi sürdüklerini.
Evet. El yordamıyla gene.
Beni burada el değil de başka bir şey çok rahatsız etti.
Üflemesi.
Orada ses açmışsındır diye tahmin ettim.
Evet, çok üfledi. Bak her fırça darbesinden önce üfledi diyebilirim. Yani en fazla üfleyen de bu kuafördü. Yer yer sesini açtık. Çok müzik olduğu için çok açamıyoruz. O yüzden böyle bazı duyulacak yerlerde açtık yani sesini, üflediğini duyabilirsiniz.
<laughs> Üfledi.
Ama her fırça darbesinden önce ya mutlaka üflüyordu. Yakalayabildiklerimizi çekmeye çalıştık ama.
Bak gene üfledi. <laughs> Ben böyle laf arasında üflüyor bir de. Ben kuaförken ben... <laughs> Ya kendisi 21 yaşında, 14 yaşından beri bu işi yapıyormuş. Bir eğitim yok ama inanılmaz videolar izliyorum, kendimi geliştirmek için şunu yapıyorum, bunu yapıyorum falan diyen biri. Ama yani çok severek yapıyor. Onu söyleyebilirim.
Evet evet, çok seviyorum.
İnanılmaz severek yapıyor ya. Fırçayı tutuşundan falan böyle bir özeniyor, bir özeniyor yaparken. Yani tabii aynı ton değil gene de ama
Ya abi işte bizim ülkede şöyle fırsatlar ülkesi olsa mesela bu kız kuaförde yani sadece makyaj üzerine gidip kendini geliştirse mesela makyaj yapsa çok başarılı bir kız olur bu.
evet, bence de ki başarılı aslında yani. Çok da şey değil ama üflemesi o kötü. Biraz da şu parmaklarla düzeltme işi çok fazla var.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Tamam ilgili falan ama hiç teknik yok. Hijyen yani bir kere normalde mesela o makyaj eğitimlerinde falan üfleyeni direkt kovuyorlarmış ya.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani o açıdan birazcık eksikleri vardı.
Bu arada burası mahalle kuaförü değildi. Yani aslında lüks denebilecek bir kuaför. Gene üflüyor. <laughs> Makyaja 400 lira verdik. Hani isim yapmamış lüks kuaför diyebiliriz değil mi?
İsim yapmış mı yapmamış mı bilmiyoruz da lüks değil de ya cadde üzerinde bir kuaför yani mahalle kuaförü değil.
Evet.
Bu arada sahipleri falan da aşırı tatlıydı yani orada bize hakikaten çoğu konuda yardımcı oldular.
Hemen hemen dediğim gibi her fırçadan önce üflüyor ya. O çok kötü.
<laughs> Yine götürüp getir.
Bak gene üfledi aslında orada, evet.
<laughs> Yalnız Tuğba'nın suratı orada nasıl değişiyor? Böyle bir üfledikçe bak bizim dikkat edin mesela videolara.
Evet.
Kuaför üflediğinde bizim surat direkt böyle <laughs> bok görmüş gibi.
<laughs> Hakikaten öyle oluyor ama.
Ya da ne bileyim çocuğuma sanki vurmuş gibi.
Bak zaten şu an benim şeyden belli başmış. Şu yanaklardan, çeneden belli benim.
Ben anlıyorum.
Bak tebessüm yok ya şu an suratımda. Orada sinir olmuşum yani artık.
Evet.
Şu an söyleyeyim mi söylemeyeyim mi'nin şeyini yapıyorum.
O makyajın aynısını ben sizin yüzünüze yakışacak tonlarda.
Evet, yüzünüze yakışacak gibi yapacağım diyor. Makyajın aynısını. Sesleri değiştiriyoruz arkadaşlar. Bazen erkek falan sanıyorsunuz. Bu sefer incelttiğim <laughs> sesi ki erkek sanmasın arkadaşlar.
Kanka erkeksi daha güzel oluyor ya.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
<laughs> Travesti gibi oluyor.
<laughs> Evet.
Üflemek şart mı fırçayla? Evet. Silkince de gidiyor fazlası. O beni biraz rahatsız ediyor şu an. Tamam, öyle yapalım.
<laughs> Evet, şey diyorum işte, silkince de gidiyor yani fazlası. Üflemek şart mı diyorum. Evet diyor. <laughs> Evet diyor.
Evet, gerçekten çok enteresandı. Yani orada rahatsız olduğumuzu belirttik. Ona rağmen yok ben üfleyeceğim dedi yani.
Şey dedi, tamam dikkat daha, tamam dedi ama yine üfledi yani. Tamam dedi ama üfledi yani. Şey dedim.
Hayır dedi ya, hayır üflemeden olmuyor dedi.
Sonra tamam da diyorum orada. Şey editte devamında.
Ama üflemeden olmuyor ne demek ya?
Ama gene üflüyor yani. Ben şey dedim, hani korona var dedim, grip salgını var falan, bunları söyledim yani. Orada şimdi çok uzun açamıyoruz sesi. Bunu anlamanız lazım bu arada arkadaşlar. <laughs> Açamıyoruz, telif oluyor. Ve müzik çalıyor arkada bangır bangır. Yani öyle söyledi.
Ya bir kere korona veya grip olmuyor bile olsa ağız sonuç olarak insanın en kirli organı yani.
Korona da umurunda değil. Evet, öyle tükürük az için.
Bir de şu Allah aşkına bak, her seferinde diyorlar ki makyajı gösteren kirpik. Biz daha makyajı gösteren bir kirpik görebildik mi?
Görmedim, ben daha görmedim. Hele benim bu makyajı mahveden şey kirpikti bence.
Yemin ediyorum takmasa daha iyi ya.
Bak kirpikten önceye gidin, az biraz geri sarın. Bakın makyaja, tonlarına falan. Bir de kirpikten sonrasına bakın.
<laughs> Bir de arkadaşlar şimdi mesela şimdi burada da yine aynı. Ben dedim ki yani artık tabii gördüğümüz için her yerde kirpik boyutların hepsi aynı mı diye sordum.
Evet.
Tamam mı? <laughs> O da hepsinin aynı olduğunu söyledi.
<laughs>
Ya Allah aşkına kuaför biri şunun altına bir yorum yazsın. Bunlar tek boyut alınca ucuza mı geliyor? Yani 3 boyutsa neden 3 boyut alınmıyor?
Niye? Evet.
Hepsi medium alıyor mesela, şak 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 takıyor.
Zaten ne kadar uzun olduğuna bakar mısın?
Ya da mesela elde onu kesip takmak zor mu?
Bence zor olmasa gerek. <laughs>
Hani madem tek boyut alıyorsun onu kendin boyutlandır.
Evet.
Kaşlarına vazelin kullan.
Arttırır mı vazelin? Vazelin kaş arttırıyormuş, doğru mu? <laughs> Bilen var mı?
Kanka iyi de içinde petrol ürünü var. Onu yüzüne nasıl süreceksin ki?
Yani şimdi böyle bir şey söyledi ama tabii ki yapmadım.
Yok ya. Senin kaşın zaten normalde az. Senin kaşına dökülmüyor ki. Senin kaşının olayı bu yani.
Aynen böyle az benim kaşım.
Genetiği bu.
Bu arada kirpikleri kestiği yere geldik mi bilmiyorum.
Dur dur, burası gerçekten olaydı çünkü normalde Tuğba'ya kirpiği taktı ve Tuğba'ya gözünü açma dedi, tamam mı? <laughs> Orada taş takacak. Ya hiç hangi taş olsun, kaç tane olsun, nereye asla konuşmadılar. Ondan sonra kaş altına ben hatta dedim ki şu minik taşlar var, çok minik. Bunlardan yok onların dedim modası geçti, boş ver, yıldız takalım. Gitti bu kocaman taşları <laughs> sıraladı.
<laughs> Bir de o esnada ben şey diyorum ki yani yıldız falan ben sevmiyorum diyorum. Kadın zaten yıldız takmış, bana sormadı. Sadece şey dedi, şuraya mı takalım, şuraya mı takalım? Ben dedim siz bilirsiniz. Kaşın altına taktı, ona bıraktım. O da yıldız yani, onlar da çok kötüydü.
Gerçekten hiç güzel durmadı.
Bir de kirpiği kesti ama neredeydi o, onu hatırlamıyorum. Geçti mi o kirpik kesme kısmı?
Yok, ona da kesmedi herhalde daha ya. Kesmiş mi? Yok yok, kesmemiş. Daha gözünü açmadı ki kirpiğini kessin.
Aa doğru diyorsun, dur. <laughs> Bir göz açısı var.
Ah, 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 ah. Ya küçük olduğu için çok şey yapmıyorum aslında. Yaşı küçük yani de.
Ama yaş küçük, mesleki tecrübesi çok uzun yani.
Ya hayatım iyi de kaç yaşından beri de iyi de 14 yaşında bu kıza makyaj yaptırmamışlardır ki.
8 sene, 8 sene, 14 yaşından beri.
Manikür, pedikür, işte kaş, bıyık onları yapmıştır makyaj.
Tam bir sene yapmasın, bir sene sonra başlamıştır yani. Hadi 5 sene olsun yani.
Ama ben hiç 15 yaşında makyaj yapan hiç kimseye denk gelmedim, bilmiyorum.
Ya yapan yapar, yapar, yapıyorum diyordu.
<laughs> Bak şimdi dur Allah.
Allah. Bak sol gözüme bakın, sol gözüme.
Aa!
Sol gözüme bakın şimdi bak.
Ay benim canım acıdı orada.
Iıı. Bak eti gör. <laughs>
<laughs>
Ay var ya, mahvetti. Çok canım acıdı yani, öyle söyleyeyim.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben dedim ki Tuğba burada kalkar.
Kalkıp o kirpiği çıkartıp şöyle gözün. <laughs> Bazen insan içinden geliyor. Şimdi bak.
Ben korkardım yani kirpiğim öyle yapışsa. Vallahi korkardım.
Evet, o andaki çare.
Makyajı gösteren kirpik oldu.
Bak şimdi ki makyajı gösteren kirpik oldu diyor. Asla makyajı mahveden kirpik oldu. Şimdi bak benim gözüm orada doldu, tamam mı? Gözüm yaşardı yani. Torba olmuş oldu. Doldu çünkü. Gözyaşı bezleri doldu yani. O yüzden gözüm şimdi şişmiş gibi oldu. Bir de baksana. Allah'lık oldum ya. Bir de kirpiğimi de böyle kesti. Taktı kirpiği. Bir de en kesilmeyecek yeri kesti ha. Baksana şuralara takmamış bile.
Kanka iyi de orası böyle oradan parmak girer gibi yol geçer gibi yer oluyordu.
Yer oluyor işte.
Ama yine kısaltamadı ki, olmadı.
Evet. Ama ben çok korktum. Dedim ki hani kirpiğimi kesebilir.
Bak bak bir de arakat geçiyor.
Ara <laughs> makas geçti.
<laughs> Ara makas geçiyor.
<laughs> Bence bunu asla yapılmaması gereken bir şey yani.
<laughs>
Bunu kesinlikle yapmamaları lazım. Kirpik takıldıktan sonra kısaltılır mı? Kirpiğimi kesebilirdi. Tamam bu çok uzundu. Ben çok korktum. <laughs> Nasıl gülmeyeyim şimdi?
Gülüyor. <laughs> Bazen sinirlerimiz bozuluyor, gülüyoruz, birbirimize atıyoruz suçu. Beni güldürdü falan yapıyoruz. <laughs> Dayanamayıp gülünce. Baksana gözlerimin haline. Hala gözlerim yani sulu sulu. Gözaltım şişmiş. <laughs> Mahvolmuşum. Bir de o kirpik var ya yapıştırıcısı. <laughs> Kaç gün kalmış? 4 gün falan kaldı yani kirpiğimde. Çok zor çıkarttım onu ya. İnanılmaz zor çıkarttım. Korktum bir de. Çünkü çok kirpiğim döküldü zaten çıkartırken onları. Bir de o yapıştırıcıyı çekerken çok zor.
Hadi ya, normalde ben yüzümü bir yıkıyorum hemen tık tık dökülüyorlar.
Ya evet, sıcak suyla da yıkadım halbuki.
Acaba çakma yapıştırıcı falan mıydı?
Bilmiyorum, bunun yapıştırıcısı çok farklıydı. Değişik böyle şeydi. Japon yapıştırıcısı gibi. <laughs> Japon kirpik yapıştırıcısı.
Siyah da ama değil mi?
Siyah da. Ya kirpiği bak aslında çok güzel taktı. Hiç kirpik takıldığı belli değil ama keşke doğal bir kirpik olsaydı da.
<laughs> Yüzüne üfledi. <laughs> Ya yüze bile üflüyor.
<laughs> Baba. <laughs>
Tuba artık zaten gitti bak yok.
Ben şu an yokum bak.
Yıldızları da gördü zaten, hayatı kaydı orada. Bir de yıldızları da çok uzattı ya.
Evet, keşke o kadar uzatmasaydı. Ben çok severim makyajda taşı falan da.
Kanka ben buldum bu makyajı. Sen gelinin kız kardeşi makyajı yaptırmışsın. <laughs> Hani böyle dikkat çekerler ya, dikkat çeker şeyler yaptırırlar.
<laughs> Hayır evet. <laughs> Ya da görümce makyajı mı?
Yani işte gelin şöyle.
<laughs>
Fırçayı sallıyorum falan ama bak uçmuyor bunlar.
Ne?
Ha diyor ki silkiyorum uçmuyor dedi.
<laughs>
Şikayet ediyor. Silkiyorum uçmuyor dedi. Üfürmesine şey yapıyor. Haklı sebep gösteriyor üfürmeyi.
Hı.
Üflemeyi. <laughs> Üfürmeyi. <laughs> Bir de onu da yazın kuaför.
Onu da yazarlar şimdi.
Kozmetik.
<laughs>
<laughs> Ve üfürük.
Hoş geldin yar yüreğime, hoş geldin.
Var ya şu sadece rimel sürse çok iyi. <laughs> Cımbız yok.
<laughs> Arkadaşlar makyaj yaptırmaya önem verdiğiniz kıyafetlerinizi sakın gitmeyin.
Ya var ya. Gitme. Belki ben o taytı yarın da giyecektim. Belki benim başka taytım yok. <laughs> Ya bir kere güne devam edeceğim yani. Şimdi taytımı niye vereyim?
Ya ama biliyorsun en lüks yerde de başımıza geldi.
<laughs> Selam olsun. Bak bu kız alın çalıştığını. Ama gerçi bu kız güzel makyaj yaptı.
Bak şu sürdüğü ama çok güzel yaptı makyajı bak.
Evet bak bunu sizin için yakın çekim aldı Kübiş.
Evet çok güzel yaptı.
Bunu alabiliriz.
Bu neymiş? Estella Magic.
Bu arada dudak çerçevesini çok kötü yaptı. Bir de bana akıl veriyor. Diyor ki dudağından çok dışarıda şey yap diyor. Büyük görünsün diyor.
Bu arada biz kamerayı açtığımız için kız bayağı bir şey yaptı aslında. Yani kamera, bak kamera etkisi diye bir şey var arkadaşlar gerçekten.
Evet.
<laughs> Bu arada hiç alakası yok. <laughs> Yani bizim makyajı keşke aralara koysan kanka.
<laughs> Koydum birçok kez ya.
O şey rujla hiçbir alakası yok ve o ton da bizim kuaförlerde yok abi.
Ruj bence olmadı biliyor musun? Turuncu oldu. <laughs> Bak olmadı diyorum.
Üstüne sürüyor.
Üstüne başka ruj sürüyor. Ben bakıyorum şimdi. <laughs> Yine olmadı diyorum. <laughs> Bak yine olmadı dedim ve yine başka ruju aynı rujların üstüne 3 kat ruj sürdü bana. <laughs> Ve ben bir de makyajla devam etmek zorundaydım. O gün başka çekimimiz de vardı ve geç kalmıştık. Koşu koşu oraya gittik.
Zaten her yere geç kalıyoruz.
Her yere geç kaldık.
<laughs>
Şu anda da geç kaldık.
Evet, şu an bizim...
<laughs> Baksana ben artık böyle ezberle.
Aman Allah'ım. Harika.
Nasılım yahu? <laughs> Güzel, güzel oldum değil mi?
Ya sana bir şey diyeyim mi? Eğer uygun bir ruj olmuş olsaydı çok güzel bir makyaj.
Ya çok ruju çok değiştirdik. 3 kere üst üste ruj sürdü ama ruj olmadı, çok üzüldüm. <laughs>
Ama sana bir şey diyeyim mi? Ruj değiştirilip her türlü çıkılır yani. Güzel oldu.
Evet. Ben değiştireceğim rujumu, devam edeceğim makyajla.
Yakıştı sana da.
<laughs>
Evet.
Uzaktan çekme ya. Şöyle yakın kirpikleri göstersene kanka.
Aa evet.
Kirpikler falan güzel gibi. Neyse, reaksiyonda görüşürüz. Puanlamada görüşürüz.
Hadi bakalım.
Evet, bakıyoruz yine bir Allah'ın lütfu ve bir <laughs> Allah'ın cezası şeyi görüyoruz.
Cezası. <laughs>
Yani demek ki pigmentte de cidden çok sorunlar vardı. Senin makyajın mesela daha pembe duruyor. Mesela daha mor.
Evet evet. O daha gül kurusu gibi işte. Mor gül.
Gül kurusu, mürdüm. Bak şuralar mesela koyu mürdüm.
Evet evet.
Oralar açık. Göz altına mesela yine çok koyu bir şekilde mürdüm görünüyor.
Hı hı. Ama benimki öyle değil. Bildiğin açık pembe yaptı yani.
Seninki gelinin kız kardeşi kanka.
Çingene pembesi. <laughs>
Gelinin kız kardeşi net.
Ben düğünümde, nişanlımda da taş takmıştım.
Bir şey diyeceğim.
Aslında dua tak beni düğüne gönder. <laughs>
Yani şöyle, ne diyeceğimi unutturdun bana.
Hı.
Ha, bir şey diyeceğim. O kadar malzemenin içinde peki neden pembe makyaj çıkardı ya da pigmentim kötüydü?
Ya hayır, aslında bir sürü rengi vardı gerçekten. Doğru yani, kat kat böyle bir sürü rengi vardı.
Acaba o da ilk pembe olarak mı gördü? Pembe olarak mı onu tahmin etti?
İşte baktı bir kere fotoğrafa. Sonra dedi ki ben yaparım dedi.
Çünkü burada pembe renk, pembe göremiyorum yani.
Karışma dedi, yap.
Var mı şurada pembe? Ama biz de mesela videonun başında pembe demişiz.
Yok. Yani biraz daha pembe tonları olduğu için biz öyle söyledik tabii.
Demek ki algı. <laughs> Yani tabii ki aynı tonlar değil ama güzel yaptı makyajı.
Olabilir. Neyse tamam.
Üflemeleri falan çok kötüydü. Kirpik gerçekten çok kötüydü. Bu ne ya? Nereden kirpik alıyorsunuz ya? Hepinizin kirpikleri beter. Yeter artık ya.
<laughs> Baş öğretmen başladı. <laughs>
<laughs> Bir tripoda bir telefon kamerasına yenileceksiniz.
Reis ya. C C C. <laughs>
<laughs>
Ya ve hakikaten hepsi aynı markanın gibi. Muhtemelen hepsinin malzemecisi aynı. <laughs> Anadolu yakasına bakan.
Mek'ten eğitim alan kuafördeki kadının kirpiklerini almışlar, değil mi?
O da aynısıydı.
Ondaki de kötüydü.
Aynen. Bir de bak şimdi ezberlemiş mesela şu allık ve ruj rengi ezberlemiş.
Yani böyle uzundu.
Herkes aynı şeyi yapıyor. Ya bak ta Sancaktepe'ye gittik. Orada da aynı şeyi yaşadık. Ya ama ben
Ama bir şey söyleyeyim mi? Rujun olmaması da kötü, saçma bir şey. Niye pembe tonlu bir rujun olmaz? Bir açık tonlu bir ruju olmaz. Hep işte ne bu renk? Nar çiçeği, nar çiçeği, şeftali tonları.
şeftali.
Bir de kırmızı tonları rujlar var. Bu kadar. Başka hiç ruju yoktu. Üç tane ruj sürdü. Bir de üç kat üst üste ruj mu sürdün?
<laughs> Ama ilk o turuncuyu sürdü.
Farklı farklı renklerde.
Bak tamam desen kalkıp gidecektin oradan ondan sonra.
Evet, tamam desem kalkıp gideceğim. Bir de yani göz var, nizam var. Hani o kadar da ne bileyim göz zevki var aslında yani kızım bence. Güzel yaptı makyajı.
Bir yerden sonra sıkıldı herhalde.
<laughs> Hani o ruj oraya hiç oldu mu ya? Sonra ben ruju değiştirip devam ettim. Onun da fotoğrafını koyarız. Instagram'da paylaşıyoruz böyle hepsini birleştirip. Oraya bir tane de kendi sürdüğüm rujla paylaşım. O daha iyiydi yani. Daha uygun bir tonda en azından <laughs> bu makyaja. Ama yani ben bana şöyle kürkü mürkü giydir, ben Banu Alkan yani şu an. <laughs> Şöyle kürküm olsa.
Kanka sen şimdi mesela bu makyajı yaptırıp kremde bir elbise giyip gelinin kız kardeşi.
<laughs>
Ya yok sen görümce, görümce. Heh.
Ben görümce olurdum.
Görümce, gelinle yarışan, abartı saç ve makyaj yaptıran bir görümcesin yani tam <laughs> olarak.
Görümce olurdum. <laughs> Evet, kıskanç görümce olabilirdim.
Kıskanç görümce.
<laughs> Kıskanç görümce makyaj.
Abisiyle gelinin arasını bozmaya çalışan kıskanç bir görümce makyajı.
<laughs>
Görüyorsun sinsilik.
Ya da kardeşiyle.
<laughs>
<laughs>
He, o da olabilir, o da olabilir. Doğru diyorsun. Yani ben yine de ama çok da başarısız bulmadım. Tamam üfledi etti falan ama yine de buna bir yaşına da şey olarak bir 2 mi versek ya?
O ben üç veririz diye düşünmüştüm ya.
Ciddi mi?
Vallahi. <laughs> Ya bence aslında göz makyajı gerçekten güzel yaptı.
Kanka ama böyle detaylı, tamam da böyle detaylı da izleyince 3 veresin gelmiyor ki.
Hani iyi iyi dağıttı. Bak iyi dağıttı. Hiç topak topak kalmadı. İşte geçişler güzel oldu baksana. Ne bileyim yani kirpik <laughs> kirpik görünce bir daha vazgeçmiş. <laughs>
Kanka bir kere ya şöyle, zaten ben sırf o göz makyajı ve kızın özeni ve ilerleyebileceği için 2 veriyorum. Öyle diyeyim. Yoksa kirpiklerin ondan sonra kaşın oraya onu takması, allık, rutin bir allık, asla bir bronzer, kontür hiçbir şey yok.
Evet. O taşlar bonustu, hediyeydi. <laughs> Ya evet ya.
Ruj desen gitti sana kiremit bir ruj sürdü.
Bir de bu arada yani bu şey profesyonel makyaj yaptırdık. Yani normal günlük makyaj değil. Zaten bu makyajlar genelde profesyonel makyaj olarak geçiyor. Kuaförler soruyor size zaten. Kuaförler. <laughs> Gene hızlı söyledim.
Ve senin fikrini de hiçbir konuda almadı yani.
Almadı. Bir de biz kontür mevzusu geçti aslında videoda. Geçiyor yani. Kontür mü yapıyorsunuz şu an diyorum ben, gözüm kapalı o esnada. Kirpikler daha açılmamış. Yani sen profesyonel makyaj yapıyorsun madem, o zaman niye kontür yapmıyorsun?
Kontür aslında sana yani yapılsa çok güzel olurdu.
Yapması lazım. Zaten yapması gerekiyor abi. Profesyonel makyaj yapıyorsun sen bir de.
Ve normalde günlük makyaj ne kadardı, profesyonel ne kadardı?
Bir de ben sormuşum sana bunu. 250 idi. İşte bu da kirpikle birlikte 400 lira. Aslında 450 idi de biraz indirim yaptım.
Ha, indirim yaptılar aynen.
<laughs> İndirim yaptırdık sonra.
Yani sonuçta şu kirpik hariç diğerlerini sen evde de yaparsın. Hani profesyonel bir şey ben göremedim, bilmiyorum. Sen gördüysen
Yani gerçi doğru yani. Evet aynen. Kirpik dışında her şeyi taşlar, taşım da var. Alır takarım ya kendim. Taksam daha iyiymiş. <laughs> O taşlar da çok oldu. Gereksiz oldu. Belki bir tane şuraya kondurabilirdi, iki tane.
mesela sadece kaşını boyadı, asla sabitlemedi.
Doğru ya, 2 2.
Bana profesyonel makyaj deyip eğer ya kimsenin kişiliğine, kuaförüne hiçbir şeyim yok ama profesyonel makyaj diye 400 lira ödediysem benim beklediğim makyaj açıkçası bu değil.
2. Doğru. Yani kirpikler çok kötü.
Değil yani.
Belki şu kirpikler düzgün olsaydı belki 3 olabilirdi ama yok yani. Doğru. Çünkü bak kaşı da doldurmamış. Bak şuraya bakar mısın? Boş.
Çok eksikleri var. Yani bu kız sana bir şey 5 yıl sonra falan gitsen çok güzel işler çıkarır.
Bence de olabilir.
Ya gelecek vaat ettiği için iki yani. Yanlış anlamayın. Bundan önce de bize yine bu tarz makyajlar yapan oldu.
Evet.
Hepsine bir yapıştırdık geçtik.
Aynen öyle. Bu biraz daha iyiydi diğerlerinden ama. O yüzden 2. <laughs> Ya şu yıldız taşları taktırmayın ya. Daha belirgin bir şeyse taktırın da bu ne böyle?
Kanka yıldız, bak şimdi yıldız okey olur ama mesela sadece şurana taksaydı.
Yuvarlak desen değil, yıldız desen değil. Ne bu ya? Yıldız bana doğru <laughs> kaymış resmen.
Bak senin gözün düşük gösterdi. Yıldız şurada olsaydı. Ya da ne bileyim iki tane kaş dibinde olsaydı.
O zaten öyle takılmaz ki. O en azından kaşın bitimine kadar uzatması lazım. Onu ta buraya kadar uzatmış onu şuraya kadar. Yani böyle geliyor, hiçbir bütünlük yok. Farın bittiği yer desen biraz daha aşağısında kalıyor aslında çevirdiğin zaman. Ne farın bittiği yerde ne kaşın bittiği yerde o öyle uzadı gitti yani.
Aa, zaten sana bir şey diyeyim mi?
Saçmaydı ama canım benim sen...
Orada da hata var. Çünkü zaten kaşta bitmesi gerekmiyor mu bunun?
Evet onu diyorum ya, ne kaşın bittiği yerde ne farın bittiği yerde bir bütünlük yok yani makyajla. Ne benim yüz şeklimde ne göz şeklimde ne makyajla bir bütünlüğü yok.
Evet. O yüzden tuhaf duruyor.
O yüzden böyle bir abes durmuş. Bir de ben zaten gözüm küçük. O taşlar bana büyük oldu. Ben düğünümde de nişanımda da nişanımda ve kınamda da taktırdım. Bak Instagram'dan bakın fotoğrafları ne kadar güzel oldu. <laughs> Bu ne olmuşum böyle?
Çok da mütevazisin ha.
<laughs> Çok ama güzel olmuştu ya, ben çok sevmiştim.
<laughs>
<laughs> Öyle yani işte olmadı. Ama kızı gerçi bak kız şimdi böyle daha önceki tecrübelerimize dayanarak görür izlerse ki izleyeceğini düşünüyorum.
Bilmiyorum, çok taş.
<laughs> Çok acayip bir yerden bağlantı çıktı.
Evet.
İzleyecek muhtemelen. <laughs> O yüzden lütfen canını sıkma yani. Bunları bil, ona göre daha iyi güzel makyajlar yap.
Evet. Ben kişilik olarak mesela seni gerçekten çok sevdim.
Kişiliğimde zaten hiçbir sıkıntı yok yani.
Yani şundan bir 5 yıl sonra acayip tecrübelenip çok kaliteli makyajlar çıkaracağına eminim.
Evet.
Sadece aynen bu eksiklerini gör. Bu arada sizler de yorumlarda hakikaten eksik veya belki de bizim haksızlık ettiğimizi düşüneceksiniz, bilemiyoruz. Aşağıda yorumlarda belirtin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi TikTok'tan, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da postlarımızın altına lütfen yorum yapın. <laughs> Telegram'da sohbetlere katılın falan. <laughs> Çok şeyler istiyor olabiliriz ama bunlar lazım. <laughs> Bu kapanış ikinci kez çekiyoruz. Kübra dedi ki düzgün bir kapanış olsun, şöyle bir sürdürülebilir olsun dedi ve ben gene batırdım.
Bu arada arkadaşlar ben bugün makyaj yapmadım çünkü yani geç bile kaldık. Şimdi tekrar bana makyaj yaptırmaya gidiyoruz.
<laughs>
Güzel kalın, hoşça kalın efendim. Sağlıcakla.
Baktı ki ben kapatamıyorum, kendi kapattı.